Evet, 5 numaralı TYT sorumuz ışık kaynaklı şiddetli cisimler ışık kaynakları konulmuş. 3 tane farklı geometrik cismin içerisine yerleştirilmiş. Ve diyor ki içeride oluşan toplam ışık akısı nedir? Bak, ışık akısı fi eşittir 4 pi I ile bulunur. Yani yüzeye düşen tanecik sayısı. Tüm yüzeyden bahsettiği için, herhangi bir kesit alanı verilmediği için bunların geometrik şekillerinin, hacimlerinin, alanlarının, yüzey alanlarının hiçbir önemi yok. I ışık şiddeti kaynağın yaydığı foton sayısı demektir ve burada her biri için aynı ışık şiddetini kullanıyorsam, her biri için aynı ışık şiddetini kullanıyorsam bunların yüzeylerine seyrek seyrek ya da sık sık fark etmez. Bütün yüzeylerin içerisine eşit miktarda foton yayılacak. Yani bunların ışık akılarını soruyorsa yüzey alanlarının, şekillerinin hiçbir önemi yok. O sadece ışık kaynağının şiddetine yani I'ya bağlıdır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu haftanın 9. AYT sorusu çok bilindik, çok benzer bir soru tipi. Fakat soruyu okumadığımızda bir sürü şeyi ıskalayabiliriz. Diyor ki düşey kesitli şekildeki verilen K noktasından serbest bırakılan cismin M kütlesi varmış. O merkezli çember etrafında M noktasına kadar gelirken mekanik enerjisinin yarısını kaybediyormuş. Hoppala. Ne demek şimdi bu mekanik enerjisinin yarısını kaybediyormuş? Bak, çembersel hareket sorusunda raylı sorunun sürtünmelisine denk geldik. Yani sürtünmeli de olabiliyormuş. O yüzden hemen soruyu okumaya devam ediyorum. M noktasının rayın tepki kuvvetinin 0 olduğunu söylüyor. Şimdi önce bu özellikten başlayalım. M noktasında yukarıya doğru bir merkezcil, aşağıya doğru mg varken buradaki tepki kuvvetinin 0 olabilmesi için oraya etki eden merkezcil kuvvetin oradaki ağırlığa eşit olması lazım. Hemen düzenlersem M V kare bölü R'nin mg'ye eşitliği, M'ler birbirini götürdü. Yani oradan geçerken cismin hızının büyüklüğü GR kadar. Bak, hiçbir zaman bunu kök içine almayın. Böyle kalsın. Şimdi başlayalım soruya. Ben bu cismi şuradan H kadar yükseklikten attım. Yani cisim MGH kadarlık enerjiyle başladı. Sahip olduğu ilk enerji, sahip olduğu toplam enerji MGH kadar. Soruda diyor ki mekanik enerjisinin yarısını kaybetti. Süper. İlk enerjiyi son enerjiye eşitliyorum. MGH'la attın. MGH'ın yarısını zaten sürtünmeye kaybetti. Sonra bu cisim zeminden 2R kadar yükseklikteki M noktasına çıktı. O zaman 2 MGR kadarlık potansiyel kazandı. Bir de bu cisim hiç utanmadan buradan V kadarlık bir hızla geçti. Onun da hız değerini biraz önce tepki kuvvetinin 0 olduğundan bulduk. Hop 1 bölü 2 M V kare dedik. Şimdi burayı tekrar bir düzenleyelim. Şunu da karşıya atmış olalım.
MGH bölü 2 eşittir 2 MGR artı 1 bölü 2 M V kare gördüğüm yere GR yazdım. Düzenlersem 2 ile 1 bölü 2'nin toplamı 2,5 yani 5 bölü 2 yaptı. MGH bölü 2 eşittir 5 bölü 2 MGR. 2'ler gitti, MG'ler gitti. O zaman H eşittir 5R cevabına ulaştım. Yani çok zahmetli de bir soru değil. Fakat şu mekanik enerjisinin yarısını kaybediyor kısmının sürtünmeye gittiğini, onu da ilk enerjiyi son enerjiye eşitlerken yazmayı unutmazsanız tertemiz bir şekilde çözebileceğimiz soru. 10. sorumuz bir Kepler kanunu sorusu. Gezegenin K'dan L'ye T1, M'den N'ye de T2 sürede geldiğini fakat burada da A1 ve A2 arasında A1'in 2 tane A2'ye eşit olduğunu söylüyor. Yani buranın alanı 2A kadarken buranın alanı A kadar. Periyotlar kanunu, yörüngeler kanunu, bir de alanlar kanunu vardı. Bu alanlar kanunu ile ilgili sorulmuş bir soru. Kuralımız şu. Bu tip gezegenler belirli yörünge etrafında dolanırken eşit sürelerde eşit alanlar tararlar. Yani sürelerle alanlar orantılı olmalı. Yani bu şu demek. Sen K'dan L'ye gelene kadar 2A kadarlık alan tarıyorsan senin için 2 saat, 2 saniye, 2 birimlik bir zaman geçerse, M'den N'ye geldiğinde A kadar alan tarıyorsan 1 saat, 1 saniye ya da 1 birimlik zaman geçer. Burada süreleri oranını sormuş. Hemen cevabımıza ulaştık. Çok temiz bir soru tarzı. Kepler kanunlarında alanlar yasası ile ilgili bir soru.